Günaydın. Herkese keyifli ve geliştirici bir gün diliyorum. Ben e, sunumumu üç başlıkta ele almak istiyorum. E, birinci başlık, anlam temelli değişim, dönüşüme açılan kapı. Ben e, kendi yaşantımda en anlamlı değişim ve dönüşümü sekiz yaşında, e, sekiz yaşında deneyimledim. Ben bir öğretmen çocuğuyum. Ee, babam seksen darbesinde siyasi görüşünden dolayı önce gözaltına alındı, ardından da sürgün edildi. Sürgün zordur. Çünkü sürgünü e, e, bir köye gidiyorsunuz, şehirdeki bütün olanaklarınız orada yok. Ama o e, fiziksel zorluktan öte psiko, psikolojik zorlukları vardır. Çünkü siz gitmeden önce oraya sizinle ilgili bilgiler gider. Ve aslında sürgün edildiğiniz yerin temel özelliği şudur, e, sizin kendi görüşünüzün tam zıttının olduğu bir yere gidersiniz. Dolayısıyla siz gitmeden önce onlar sizinle ilgili bir şeyler düşünürler ve ön yargılar başlar. Ve siz oraya gittiğinizde önce bir mesafe, şüpheli bakışlar ve aslında yalnızlaştırma e, süreci başlar. Ve aslında büyükler kendi aralarında konuştuğu için de küçükler de size laf atar, yeri geldiğinde de fiziksel şiddette de bulunurlar. Ee, bunun yanında e, bu zorluklarla birlikte nefes alacağınız tek bir şey var. O da şuydu. Babamla birlikte başka kişiler de oraya sürgün edilmişti ve onlarla aynı dünya görüşünü paylaşıyorlardı. Siz orada birbirinize nefes olursunuz, dayanışarak yeni bir dünya yaratırsınız. Ancak ilk gittiğinizde şok yaşarsınız ailenizle birlikte. Babam ve arkadaşlarını bekleyen üç seçenek vardı. Ya her şeyi bırakıp gideceklerdi ya da sıradan işlerini yapacaklardı ve yaparken de aslında kendilerine yabancılaşacaklardı, kendilerini ve çevrelerini mutsuz edeceklerdi. Ya da üçüncü seçenek vardı. Üçüncü seçenek de şuydu. İçlerine döneceklerdi. Hayatı anlamlandırmadaki ilkelerini benimseyeceklerdi. Babam ve arkadaşlarının hayat ilkesi insan onuruydu, emeğe saygıydı ve eğitimli bir yere gelinebilecekti. O köyün de buna aslında çok ihtiyacı vardı. Çünkü o köyde okulun tek işlevi okuma yazma öğretmekti. Kız öğrencileri okuma yazma öğrendikten sonra üçüncü sınıftan ayrılabiliyordu okuldan. Erkek öğrenciler için bir şöyle bir kader biçilmişti. Çok şanslıları yurt dışına işçi, biraz daha şanslıları belki de başka bir şehre giderlerdi. Şanssız olanlar da köyde kalırdı. Yani eğitim bir seçenek değildi onların geleceğini belirlemede.
Babam ve arkadaşları bir karar aldılar ve üçüncü seçeneği seçtiler. Üçüncü seçeneği seçtikten sonra önce şunu yaptılar. Çocuklar için okulu anlamlı bir, zevkli bir hale nasıl dönüştürebiliriz? Bunun çabasını gösterdiler. Ve bunun temelinde okuma yazma vardı. Önce okuma yazma, dördüncü, beşinci sınıfa gitmiş ve okuma yazma bilmeyen öğrenciler vardı. Onlara, onlara okuma yazmayı öğrettiler. Onlar için keyifli olması keyifli olması açısından şimdi kulüp dediğimiz şey o zaman kol, kol faaliyetleri olarak geçiyordu. Tiyatro, koro, şiir dinletisi, e, halk oyunları kulüpleri açtılar. Çocuklar için çok keyifli bir hale gelmişti. Belli bir zamandan sonra biz şöyle bir dere kenarındaydı bizim okulumuz. O dere kenarında okuma saatleri yapılıyordu. Ve belli bir zamandan sonra okuldan e, okula gelmeyen öğrencileri ailelerine gidip ikna edip okula gelmesini sağlayarak bunun devamının olmasını engellediler. Sene sonu geldiğinde öğrenciler e, kol faaliyetlerinde edindikleri bilgiyle bir gösteri hazırladılar. Ve tabii ki köyde nereden olsun şey salon, okul koridorunda sıraları yan yana getirerek sahne, çocukların getirdiği halılarla sahneleri sabitlediler. Evden getirdikleri perdelerle de sahne perdesi oluşturdular. Köylüler hiçbir zaman tanık olmadıkları bir tiyatro oyununu kendi çocuklarında gördüler. Ve televizyondan, radyodan dinledikleri türküler, şarkıları kendi çocuklarından dinlemeleri onlara gurur verdi. Kendi oyunlarını çocuklar, kendi çocukları çok daha nizami, estetik bir şekilde e, sergilediler. O günün sonunda köylülerin babam ve arkadaşlarına biraz mahcup, biraz minnetle teşekkür etmeleri gerçekten görülmeye değerdi. Ama asıl önemli olan şey, o okulda bir ortaokul vardı ama öğrenci gitmiyordu. Babamlardan sonra oraya öğrenciler gitmeye başladı. O bir, e, iki yıl sonra da e, yatılı e, da, ya Anadolu Lisesi'ni kazanan öğrenciler o köy için bir lise kapısını e, araladı. Ve hepsinden önemlisi o köy için eğitim, çocuklarının kaderlerini belirleyen e, bir seçenek oluşturdu. Bu da çok değerliydi. Peki babam ve arkadaşları ne yapmıştı? Aslında Viktor Franklin'in İnsanın Anlam Arayışı kitabında e, hayatta anlam oluşturan unsurları e, hayata geçirmişlerdi. Kendileri için bir şey yaratmışlardı ve göre- görevlerini yerine getiriyorlardı. Önce öğrencilerle, sonra köylü halkla etkileşim kurarak aslında bir deneyim oluşturmuştu ve hepsinden önemlisi kişisel bir trajediyi zafere dönüştürmüştüler.
Bence de benim adıma da en önemli boyutu şuydu. Babamların aslında o yaşantısı bana ve diğer öğretmen arkadaşların çocuklarına hayatta ne kadar zorluk olursa olsun baş edebilme gücünü ve mutlaka umut vardır gücünü bize yerleştirdi. Babamı rahmetle, arkadaşlarını minnetle burada anmak isterim öncelikle. Bugün üzerinde duracağım ikinci konuda dönüşümden kaçınmak, değişimde sıkışıp kalmak. Bu gerçekten önemli bir konu. Benim kariyerimde eğitim bilimleri bölümünde öğretim üyesiyim ve benim e, ara, e, sorusunu aradığım temel e, şey, e, üzerinde çalıştığım temel konu etkili öğrenme nasıl gerçekleşir? Bu anlamda yaptığım çalışmalarda en çok keyif aldığım araştırma alanı sınıfları gözlemlemek oluyor. Sınıflar öğrenmenin kalbinin attığı yerdir ve aslında öğrenme sürecindeki iki özne olan öğretmen ve öğrenciyi sınıfta görürsünüz. Ve bu sınıflarda bazı sınıflara girdiğimde sıkıcı bir film gibidir. Öğrenci ve öğretmen arasında bağ yoktur. Kopuk kopuk içerikler vardır. Bazen öğrenci yok olur, bazen öğretmen yok olur ve öğrenme gerçekleşmez. Bazı sınıflar heyecanlıdır, heyecanlı bir film gibidir. Gerçekten ben o kırk dakikanın nasıl geçtiğini anlamam. Ve o sınıfta öğretmen ve öğrenci dengesi çok güzel oturmuştur. Ve hem öğretmenin sesi vardır ama daha çok öğrencinin sesi vardır. Benim gördüğüm bu sınıflarda bir şeyi çok, bir şey çok dikkatimi çekmiştir. O etkili sınıflarda nasıl geçtiğini bilmediğimiz ve o kırk dakikanın sonunda öğrenci öğrenciyi değiştiren ve dönüştüren öğretmenin oluşturduğu o öğretim ortamında ortak bir e, durum vardır. Bu ortak durum öğrenci ve öğretmen beklentilerinin aslında örtüştüğünü görmüştüm. Ve bununla, yani bu ilkokul birinci sınıfta da böyle, lisede de böyle, ben üniversitede öğretim üyesiyim, üniversitede de aynı şekilde olduğunu söyleyebilirim. Bu gözlemimin sonucunda şöyle bir araştırma yapmak istedim. Ben evet belirgin sınıflara giriyorum. Peki daha büyük gruplarda bu durum nasıl, nasıl diye bir araştırma yaptım. Araştırmamı iki bin on altı ve iki bin yirmi dörtte tekrarladım. Ve araştırmamın sorusu şuydu. Öğrenciler öğretmenlerinden ne bekler? Öğretmenler öğrencilerinden ne bekler? İstanbul'da yaptım bu araştırmayı. Dördüncü sınıftan lise sonuna kadar giden öğrenciler ve onların öğretmenleri benim araştırma e, katılımcı grubumu oluşturuyordu. E, yüz yüze e, sordum. Ben ve e, danışman olduğum öğrenciler de bana yardım etti.
E, tek bir soru soruyorduk öğrencilere ve çok ilginç bir şey. E, ben de e, araştırmacı olarak bu araştırmanın içinde yer aldım. Mesela öğrencilere kendimi tanıtıyorum ve diyorum ki e, öğrenme üzerine bir çalışma yapıyorum ve sizin görüşleriniz çok önemli. Öğretmeninizden ne beklersiniz? Öğretmeninizin hangi özelliği olursa kendinizi iyi hissedersiniz? Şu tepkilerle çok karşılaştım. Öğretmen mi benden ne bekliyor? Yok, yok, hayır, sen ondan ne bekliyorsun? Ya da ba- bana sormayın, ben çok çalışkan değilim diyor. İşte sınıfımızda şöyle biri var, ona sorabilirsiniz diyor. Ee, ya da kimse bizi dinlemez ki diyor öğrenci. O zaman şu aklıma geldi. Yıllar boyu öğrenci merkezli öğretim diyoruz. Öğrenci ön planda olacak diyoruz. Ama basit bir mikrofonu uzattığımızda, kendisiyle ilgili bir görüş almak istediğimizde öğrenciden, öğrenci cevaplamayı bile kendinde hak görmüyor. Programımızı buna göre değiştirmişiz ama dönüştürmeme, dönüştüremediğimizin de bir e, şeyi olarak, olgusu olarak karşımıza çıkıyor. Daha araştırmaya başlarken. Şimdi ben e, bu verileri topladıktan sonra en çok tekrarlanan ilk on maddeyi belirledim. Hem öğrenciler için hem de öğretmenler için. Şimdi biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Öğrencilere iki bin on altıda sorduğumda öğrenciler en çok öğretmeninizden ne istersiniz? Öğretmeninizin hangi özelliği sizin için önemlidir diye. Beni anlasın, sevgi dolu olsun, güler yüzlü olsun, beni görsün, esprili olsun, tehdit etmesin, adil olsun, takdir etsin, dersi derste bitirsin, öğrenmem için farklı fırsatlar tanısın bana. İlk on sırada yer alıyor. Şimdi burada çok ilginç şeyler var. Mesela güler yüzlü olsun. Öğrenci diyor ki öğret- zaten ders çok sıkıcı. Bir de suratsız bir öğretmen çekilmiyor mesela. Ya da mesela e, beni görsün. Bir öğrencim şöyle söyledi. E, öğretmenim dedi. Hani telefonların kapsama alanı var ya, öğretmenlerin de kapsama alanı var sınıfta. Mesela ben o kapsama alanında değilim. Sınıfımızda beş öğrenci var ve öğretmenin kapsama alanına onlar giriyor. Ee, yine ilginç olan noktalardan biri adil olması çok dile getiriliyor. Yani adil olsun, düşük bile olsa ben adil olduğunu bileyim. Peki öğretmenlere bakalım. Öğretmenler ne diyor? Öğrencilerden ne istiyor? Sorumluluk bilinci olsun, saygılı olsun, iyi insan olsun, disiplinli olsun, sorgulayan, meraklı, araştırmacı, yaratıcı, sosyal empati. Öğrencinin birinci sırasında beni anlasın, öğretmenin onuncu sırasında empati. Odak noktası ne? Öğrenciler duyuşsal özellikleri temele alıyor.
Öğretmense öğrencinin akademik anlamda başarılı olması için olması gece-, gereken becerilerden bahsediyor. Örtüşmüyor. Öğrenciler duysal, öğretmenler bilişsel, e, öncelikleri temele alıyor. Şimdi bunun nedenine girmeden önce iki bin yirmi dörtte tekrarladım bu araştırmayı. Eylül, şeyde, e, Eylül'de başladım, Kasım sonunda bitirdim. Yine İstanbul'daydı, kesitsel bir araştırmaydı. Çünkü derslere gittiğimde öğretmenlerin sorunlarının artık farklılaştığını gördüm. Peki dedim, bu yansıdı mı öğrenci öğretmen, e, şeyine, e, beklentisine? Aslında birçoğunun uyuştuğunu görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Sadece bir şey, öğrenciler ön sıraya bir şeyleri almışlar. Öğrenci diyor ki konuyu uzatmasın, problemi uzatmasın, bir de öğrencinin dokuzuncu sırada olan dersi derste anlatsın, e, isteği ikinci sıraya gelmiş. Öğretmen ne diyor? Öğretmen de diyor ki zorbalık etmesin. Öğretmenler ciddi sorun yaşıyor bu konuda. Ön sıraya almış. Mesela diğer araştırmada yok. Bir de derse odaklansın. Öğrenci diyor uzatmasın, öğretmen diyor ki derse odaklanmasın. Peki şöyle bir bakalım. Ee, birinci sırada öğrenci için bir iki bin on altıda güler yüzlü ve sevgi dolu olmak ilk ondayken onu aşağılara, e, taşımış. Konuyu uzatmasın ve problemi uzatmasın öğrencilerin öncelikli istekleri haline, beklentileri haline gelmiş. Ama yine baktığımızda birçok istek bu kadar değişime rağmen kendisini koruyor ve yine de duygusal özellikler. Öğretmen, öğretmen hani daha önce iki bin on altıda disiplinli olsun, araştırmacı olsun diyordu ya, şimdi şeyi kabul ediyor artık, diyor ki derse odaklansın yeter bana. <laughs> Bazı öğretmenin beklentisi azalmış. Ama öğretmen yine bilişsel becerileri temel alıyor. Tabii ki bunun nedeni nedir diye baktığımızda herhalde günlerce çalıştay yapmalıyız bütün paydaşlar olarak. Ben bugün üç nokta üzerinde durmak istiyorum. Birincisi şu, e, TALIS her sene, e, bir şeyde TIMSS ve PISA sınavlarını yaptıktan sonra öğretmenlerden, e, öğretmenlerden ve öğrencilerden belli verileri topluyor. Bir veri de şu, öğretmenlerin öğretmenlik yeterliliklerini kazanma yolları nedir diye, e, soruyor. Bizim ülkemizdeki öğretmenler mesleği yerine getirirken edindikleri becerinin yetmiş dokuz nokta altmışı yani yüzde seksenini mezun oldukları üniversitedeki bilgi ve becerilerini kullanıyorlar. Avrupa'da bu oran yirmi, Asya yüksek, merkezi sınavlar çünkü orada önemli. Bu kadar değişim var, mezun olduğu beceriyi kullanıyor. Bu konuyu düşünmemiz gerekir. Bir. İkincisi sınav başarısı beklentisi.
Bizim ülkede e, merkezi sınav önemli. Ve merkezi sınavda bir okulun niteliği neye bağlı? Merkezi sınavlardan aldığı puana bağlı. Durum böyle de olunca öğretmenin, öğretmen üzerinde yönetici, öğretmen üzerinde veli, kamuoyu ve öğretmenin kendinin oluşturduğu bir baskı var. Bu baskıda ben bu sınavda başarılı, öğrencilerin bu sınavda başarılı olması için akademik anlamdaki yetkinlikleriyle dolması gerekir diye bir zorunluluk içine giriyor. Kimse öğrenciyi işte bu kadar sosyal yetiştirdin, bu kadar işte duyarlı yetiştirdin derdine girmiyor günün sonunda. Hatta bazı nitelikli özel okullar bile ortaokulda, lise, lise merkezi sınavda daha farklı okula gitsin diye çaba içine bile giriyorlar. Dolayısıyla bizim gibi merkezi sınavları ön plana alan e, ülkelerde şöyle bir sorun var. Sınav eğitim sistemini belirliyor. Oysa olması gereken ne? Siz eğitim sisteminizi belirlersiniz, sonucunda bir sınav olur. Durum böyle olunca öğretmen de bir kıskacın içinde gir, e, giriyor ve sistem de kıskacın içine giriyor. Bu bize neyi gösteriyor? Evet, yani programa baktığımızda iki bin beş yılından beri öğrenci merkezli bir öğretim programı, öğrencinin bütünsel gelişiminin önemi diyoruz ama günün sonunda bu durumla karşı karşıya kalıyoruz. Değişim var ama dönüşüm asla yok ve değişimde bir tıkanmışlık söz konusu. Bir de şu, yine benim sınıflara girip gördüğüm bir öğretmen dersi verirken aslında üç role girmek durumunda kalıyor. Üç rolü var bir sınıf e, şey olarak öğrenciyle olan etkileşiminde. Birinde orkestra şefi gibidir. Dersi yapılandırır, girer teker teker anlatır. Burada aslında öğrencinin ihtiyacı pek de önemli değil. Çünkü o programı yetiştirmesi gerekir. Bir de öğretmenin eğitim koçu rolü vardır. Orada öğrencinin duygusal ve sosyal yönünü bulduğu an desteklemesi gerekir. Ona ilgi uyandırması, tıkandığı noktada yol göstermesi gerekir. Bu da öğrencinin duygusal ve sosyal yönünü destekleyen öğretmen rolüdür. Bir de caz müzisyeni öğretmen, caz müzisyeni gibi bir performans gösteren öğretmen vardır. Bu öğretmen aynen caz müzisyeni nasıldır? Diğer ritimlere göre kendi ritmini belirler. Bu öğretmen de öğrenci ihtiyaçlarına göre kendi ritmini belirlemesi gerekir. Oran bu şekilde olması gerekir ama bizim eğitim sistemimizde oran orkestra şefi öğretmen e, rolünün daha çok benimsenmesini gerektiriyor ve bu da aslında öğrencilerin duygusal ve sosyal e, ihtiyaçlarını geri planda atıyor. Şuradan bir Duyamadım. Evet, e, bir de değişimi dönüşüme taşımak, oyun kurucunun rolü boyutu içinde ben değişim ve dönüşümü ele almak istiyorum. E, burada yöneticiler vardır farklı iş alanlarında, e, öğretmenler var ya da öğrenciler, sizler belli organizasyonlar yapıyorsunuz. Ben üniversitede öğrenci e, aynı zamanda derslere giriyorum. Bazen e, bazı gruplar yanınıza gelir ve o gruplar asla değişim ve dönüşüme açık değillerdir. Motivasyonları yoktur, istekleri yoktur ve bir şekilde onların harekete geçmesi gerekir. Onunla ilgili bir hikayemi anlatarak konuşmamı bitirmek istiyorum. Ee, öğretimde bir öğretimin, çok özür dilerim şöyle ses gelince. Ee, bir eğitimin niteliği nasıl belirlenir? Bir öğretmen, bir okul ya da eğitim sistemi. Yaptığı öğretimle öğrencinin farkındalığını ortaya çıkartıyorsa o eğitim sistemi, o okul, o öğretmen iyi bir öğretim yapmış demektir. Çünkü yaptığınız eğitimde öğrenci kendisiyle ilgili zayıf, güçlü yönlerini fark ederek o öğretim sürecini tamamlıyorsa ondan sonra yolunu daha emin adımlarla atacaktır. Bu vesileyle ben öğretimde bireysel farklılıklar dersini üniversitede açtım. Seçmeli dersti. Ve dersin odak noktasını öncelikle öğretmen adayı kendi bireysel farkındalığını ortaya çıkartacak. Daha sonra da mesleğe atıldığında öğrencilerinin bireysel farklılığını ortaya çıkartacak öğretim ortamı hazırlayacaktı. Ders çok keyifliydi. Yani ders işte önce temel kavramlar, bireysel farklılığı destekleyen temel kavramlar. Sonra kamuoyuna mal olmuş bilim, spor, sanatta e, önde gelen kişilerin biyografileri inceleniyor. Bir sonraki adımda öğrenci kendi otobiyografisini inceliyor. Daha sonra da kendisiyle ilgili kısa, uzun ve orta vadede bir planlama yapıyordu. Bunu yapan, e, bu, bu derste öğretmenin bu dersi yönetmesi kadar öğrencinin de bu derste etkileşim içinde olması çok değerliydi. Ve ben bu dersi açtıktan sonra öğretmenlik bölümlerine ben servis derslerine giriyorum. E, dört gruba, dört farklı yıl bu derslere girdim. Kendim açısından da çok e, güzel bir değişim ve dönüşüm yolculuğuydu. Öğrenci açısından da. Hatta mesleğe atıldıktan sonra da beni arayıp iyi ki de bu dersi almışız diyen öğrencilerim olmuştu.
Bir yıl daha ben e, bu dersi açtığımda e, o bölümün asistanı yanıma geldi ve bana dedi ki, hocam sizin bu dersiniz çok değerli. Daha önce de iki grubumuz sizden bu dersi aldı ve çok faydasını gördüler. E, sadece aslında sizin dersiniz açısından değil, diğer dersler açısından da çok e, faydalı bir dersti. Ancak bu dönem bize bu dersi açmayın, gelecek dönem açın e, dedi. Ben de niçin dedim. Hocam dedi çok değişik bir grup geldi. İkinci sınıflarımız çok değişik dedi. Ben de değişik olan nedir dedim. Motivasyonları düşük, istekleri yok, şaka yaparsınız gülmezler, ödevlerini yerine getirmezler, yük toplamış ve sanki göndermiş gibi. Ben de teşekkür ettiğimi, kararımı verdikten sonra kendisine ileteceğimi söyledim. Şimdi e, ve şöyle düşündüm, dersimin adı bireysel farklılıklar ve çok farklı bir grup geliyor ve farklı diye ben bu dersi vermeyeceğim. Ne kadar tuhaf değil mi? Yani dersin kendisi bu ve öğrenci çok farklı diye bu dersi vermekten vazgeçeceğim. Aslında temel nokta şu, konfor alanımdan çıkmayacağım. Ve ben dedim ki hayır, ben bu dersi vereceğim dedim. E, benim için de muhteşem bir deneyim olacak. Gerçekten ilk derse girdiğimde asistanın anlattığından çok daha e, fe, e, fena bir tabloyla karşılaştım. İlk hafta daha az öğrenci gelmişti. Üç kız öğrenci önde, diğerleri böyle grup grup otur, oturmuş. Hatta e, başlarını böyle şeye e, yatırmışlar sıranın üstüne. Ben dersi anlattım. Onlar böyle bir dinliyor gibi yapıyorlar. Daha sonra da sordum. Dedim ki ders böyle böyle olacak. Sizin e, etkileşiminizle bu ders geçecek falan. Sizin istediğiniz bir şey var mı bu derste? Üzerinde durmamı istediğiniz bir şey var mı diye sordum. Bana şunu söylediler. E, dediler ki hocam biz sunum yapmayız. Notlarınız varsa bize verin, sınavdan da bahsetmediniz dediler. Ben de dedim ki bu derste sunum yapmak durumundasınız. Belli bir sınavı yok. Ee, bir şey oluşturacaksınız, dosya ve ben onu notlandıracağım. Süreç odaklı bir e, notunuz olacak. Öğrenci bana şöyle yan yan baktı. O gün e, derse gelen öğrencilerin yarısı zaten ek nesil haftasıydı, dersi bıraktı. Gelmeyenler de kaderlerine mahkum olup kırk beş kişi için açtığım ders otuz iki kişiyle devam etti. İnanın dört haftaya kadar, dört haftalık derste öğrenciler benimle iletişim bile kurmadılar. Çok az zorlayarak benimle iletişimi bırakın, birbirleriyle iletişim kurmaktan çekindiler. Ve ben her dersten çıktıktan sonra hep şunu düşünüyordum. Bu öğrencilerin motivasyonunu nasıl sağlarım ve bu öğrencileri nasıl istekli hale getiririm?
Adım adım stratejiler denedim. Mesela şöyle bir şey yaptım. Tamam, bunlar birbirleriyle etkileşim içine girmiyorlar ama ürünleri belki girebilir. İşte zorla bir şeyler yapıyorlar. Siz başka gruplar onların şeylerini yaptıklarına bakıp bir şeyler eklesinler. Fena olmadı. Aradaki etkileşim arttı. Bir sonraki adımda birbirinizin sunumlarını değerlendirin ama ben değerlendirmede ne kadar adil ve doğru değerlendireceğinize bakacağım dedim. Bu işe yaradı. Çünkü aslında diğerlerinden kendi ürünlerinin iyi olduğunu duymak ya da adil değerlendirilmesi işe yaradı ve aradaki etkileşimi arttırdı. Bir gün fena bir çalışma yapmamışlardı ve ben onlara dedim ki çok güzel bir çalışma yapmışsınız. Burada kalmasını istemiyorum. Ben bu çalışmanızı bir blog yazısına dönüştürüp sosyal medyada paylaşabilir miyim? Pek inanmadılar. Aynı gün yaptım. İki öğrenci tekrar derse, derse geldiğimde bana sordular. Dediler ki hocam çok güzeldi. Nasıl tepkiler aldınız? Diğerleri bunun yapıldığını görünce yani ürünlerine değer verilmesi hoşlarına gitti. Bir sonraki adımda dedim ki onlar e, büyük bir sunu yapacaklardı. Sunumdan önce benimle birlikte çalışabilirsiniz. Onlarla temas kurmak ve bağ kurmak onlara da iyi geldi. İletişimimizi artırdı. Sunumlar başladı. E, bir gün iki öğrenci, farklı grupta yer alan iki öğrenci odama geldi. Sizinle konuşabilir miyiz dediler. Dersimi bırakacaklar diye düşündüm. Tabii dedim. Dediler ki hocam biliyorsunuz biz bu dersi seviyoruz. İçimden harika. Bu ders için çok çaba harcıyoruz. Muhteşem. Ee, ve biz bu dersimizi sınıfta sunarken mekanımız pek de uygun değil. Ee, üniversitenin konferans salonunda derslerimizi yapabilir miyiz? Muhteşem bir kırılımdı. Tamam dedim, izin aldım, sunumlar başladı. En güzel yanı da öğrenciler sunum yaparken birbirlerini desteklemeye başlamışlardı ve yardım etmeye başlamışlardı. Dersin sonuna doğru şunu gördüm. Etkileşim artmış, birbirleriyle iletişim içindeler ve kendilerinin geliştirdiği ürünü sunmak onları gururlandırmıştı. Aslında bu olay bize şunu gösteriyor. Etrafımızda gördüğümüz her öğrencinin değişim, her öğrencinin, her kişinin değişim ve dönüşüm potansiyeline sahip olduğunu görüyoruz. Ancak bu değişim ve dönüşüm potansiyeli için bir oyun kurucuya ihtiyaçları olabilir. Bu oyun kurucunun önce aslında görmesi, inanması ve asla vazgeçmemesi, çaba göstermesi ve sabırlı olması ve sonucu buysa gerçekten buna değer. Bugün buradan ayrılırken iki sorunun cevabını bulmanızı istiyorum. Hayatınızdaki değişimler sizin için ne ifade ediyor?
Gerçek dönüşüm sadece adapte olmak mı yoksa anlam yaratmak mı? Ve benim sunumumun özeti, kendi yolunuzu bulun, değişimi bir amaçla besleyin ve çevrenizi güzelleştirmek için dönüşün ve dönüştürün. Teşekkür ederim.